Hey kanka sen hoş geldin. Evet kayıt ağdayım. Bu oyunu biliyor musun? Ne bu oyunun adı? Süper Ayı. Yani ben kahraman ayı. Oyunu biliyorsan hadi abone ol. Like at, gel beraber oynayalım. Hey Kapitolus, adın nedir lan senin? Merhaba, benim adım Kapitolus. Kapitolus'un kardeşi. Çarkı felek çeviriyordu bu. Kapitolus'un kardeşiyimiz bu arkadaşlar. Hani Kapitolus nerede? Oğlum çarkı felek çeviremiyorum. Niye? Param da var. Niye alamadım arkadaşlar? Hey sen kimsin?
Merhaba, benim Kapitalos. Ödül için mi buradasın? Çok güzel ödüllerim var.
Canım zaten altıydı. Geri üçe aldım. Yok yok ben buradan çıkayım bence. <laughs> Kapitalos'tum. Teşekkür ederim ha. Tenten de güzelmiş. <laughs> Kırmızı beyaz. Çok severim. Hadi arkadaşlar gelin derimizi değiştirelim. Aa geldi bak, koşa koşa gelecek şimdi. Aa geldi Kapitalos.
Hoş geldin Baren. Hangi deri istiyorsun? Bak çeşitli ödüllerim var senin için.
Lan zaten bir tek porsuk açıkmış. Porsuk ayısı alacağım. Çöle gideceğim. Çöle ben arkadaşlar. <laughs> Gelin beraber çöle gidelim. Şerefsiz bir de hangisini alacağım diyorum. Zaten bütün hepsi kilitli kilitli. Bak evcil hayvanlar, müzikler, hava etkinlikleri. Ne varsa hepsi kilitli. Hiçbir şey alamıyorum ki. Bak nasıl kaçıp gitti ya. Görürsün lan sen. Bütün seviyeleri açacağım, tamam mı? Şu an porsuk derisini aldım kanka. Hadi abone ol. Like at. Gel beraber çöle gidelim. Çöl neredeydi? Hey Kapitanos, çöl neredeydi oğlum? Burada mıydı?
Yanlış gidiyorsun. Dön oradan dön, yasak orası.
Ne yasağı lan oğlum? Zaten ayıları kurtarmadığım için giremiyormuşum. Onun kaç ayı kurtarmam lazımdı orada? Hangi tarafa gideceğim ben?
Kafan iyice karıştı senin Baren. Dön arkanı dön. Dön arkanı dön oğlum. Çöl arkanda lan, görmüyor musun? Hadi git de ayıları kurtar da gel, tamam mı? Güveniyoruz sana kahraman Baren.
He oğlum verin gazı, salın beni bütün şeytanların arasında, canavarların arasında. Ha, bir tane de burada. Hey ayıcık ne yapıyorsun?
Baren sen benim kahramanımsın. Sen olmasaydın hala kapalıydım ben.
Sen olmasaydın ben de burada olmazdım. Küçük ayıcık ne diye yakalandın sanki? Evet arkadaşlar buraya girelim, acıktım lan. <laughs> Karnım çok aç. Ne var acaba, yukarı çıkalım mı? Burası küçük ayının evi mi acaba? Aa yo, yatak çift kişilikmiş. Yok oğlum, anasıyla babasının odası burası. <laughs> Çıkalım buradan. Koyduğu ayıcı oyuncağa bak. Kapitolos'un oyuncağını koymuş. Evet arkadaşlar çöle gideceğiz. Hey ayıcık selam söyle annene. <laughs> Hadi gidiyorum ben. Hey civcikler uçun lan. <laughs> Civcikleri de kovdum. Evet arkadaşlar hazır mısınız? Çöle giriyoruz. Ve evet şu an çölün girişindeyiz. Mehmet Çölü. Ay, atladım anam, duvara çarptım. Yukarı çıkacağım çıkacağım. Aa burada biri varmış. Kimmiş bu?
Ben Ramses. Duvarın yapılışı olasılıkla muazzam bir işti. Arılar bu duvarı kurmak için gerçekten önemli bir çalışma yaptılar.
Ne, duvarı arılar mı yaptı?
Ben Alexander, uzak atalarımız çölün koruyucuları.